Böylesine tarihsel bir çağrı varken, dünyanın neredeyse bir numaralı gündemi olmuşken, bütün devletlerin neredeyse istisnasız yerkürede yani buna destek, yani bu çağrıya destek açıklamasını yaptığı bir yerde örnek vereyim. O bir cümle metinde niye yok diye altını kazımanın kendisi ya çok iyi niyette bağdaşmıyor. Bu yani en azından çok özür dileyerek söyleyeyim de yani bana gazetecilik gibi de gelmiyor bazen. Yani niye vardı, niye yoktu? Burada bir pazarlık mı vardı? Yani bazı şeyler maddi olguya, yani bir olguya dayanır, bir gerçek üzerinden biz şimdi elimizde bilgi olmadan, yani yorumun kendisi, yani bilgi olmadan yapılan yorumun kendisi bazen spekülasyona dönüşüyor. Ve gerçekten insanların hayatının söz konusu olduğu bir yerde bence kılı kırk yararak konuşmamız, gerçekten son derece inceleyip sık dokuyarak konuşmamız, düşüncelerimizi en azından bu zaman diliminde dile getirmemiz yani toplumun politik sağlığı için önemli. Politik geleceği, demokratik geleceği için önemli. O yüzden herkesi bu anlamda belki de bizim sorumluluğa davet etmemiz gerekiyor. Aksi durum şudur, yani emin olun alışkanlıklarla konuşmak çok rahattır. Kişisel arzularınızla konuşmak çok rahattır. Ben hep şunu söylüyorum, yani Kürt meselesi birilerinin arzularının nesnesi yapılacak bir mesele değildir.